Öğrenci ikamet izni. Can Destek Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hümeyra Akbayrak. Bugün sizleri öğrenci ikamet izni hakkında bilgilendireceğiz. Ekim aylarında eğitime başlayıp doksan günlük süreleri bitmekte olan öğrenciler sık sık çağrı merkezimizi arayarak öğrenci ikamet izni ile ilgili bir takım sorular soruyor. Bu videoda en sık sorulan soruları cevap niteliğinde olacaktır. Değerli izleyenler, öğrenci ikamet iznine devlet veya vakıf üniversitelerine kayıtlarını tamamlayıp öğrenci numarasını temin etmiş yabancılar başvuru yapabilir. Büyük illerde bulunan üniversitelerin öğrencisiyseniz bu işlemi yapmadan önce üniversitenizin uluslararası ofisi ile görüşmeniz gerekir. Çünkü Göç İdaresi'nin kararına istinaden bazı üniversitelerin öğrencilerinin başvuruları bireysel olarak değil, uluslararası ofisten toplu bir şekilde kabul edilip düzenleniyor. Bu durumu teyit ettikten sonra ikinci netleştirmeniz gereken konu adres konusudur. Bazı üniversiteler başvuruda kendi kaldığınız adresi yazmanızı söylerken bazıları özellikle üniversitenin adresinin yazılmasını talep ediyor. Bu iki önemli hususu öğrendikten sonra başvuru yapmanız için özel sağlık sigortası düzenlenmesi gerekir. Bu sigorta poliçesini ilk başvuru yapılırken veya taahhütle üç ay içerisinde temin edebilirsiniz. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz sizden anne ve babadan muvafakat, aynı zamanda apostilli doğum belgesi temin edilir. Öğrenci ikamet iznine başvuran yabancılar yıllık devlet harcından muaftır. Sadece ikamet izni kart bedeli ödemeniz yeterlidir. Üniversitenizin talebine uygun şekilde tüm bu prosedürleri tamamladıktan sonra dosyayı teslim etmeniz halinde adınıza ikamet izni düzenlenecektir. Bu ikamet izni bir eğitim öğretim yılını kapsayacak şekilde düzenlenir. Eğitiminiz aktif olarak devam ettikçe her sene uzatılır. Herhangi bir sebepten üniversitenin uluslararası size yardımcı olamıyorsa sigorta düzenlenmesi, başvuru ve dosya hazırlığı için bizi arayabilirsiniz. Unutmayın, Türkiye'deki göç rehberiniz Can Destek Danışmanlık size bir telefon kadar yakın. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.